Aşağıda tenis sporuna ait bazı teknik terimler verilmiştir. Sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi tenis sporunun bu tekniklerinden birine ait değildir dedi. Bakalım. Birincisi servis diyor. Servis aşamaları sırasıyla şöyledir. Sağ elini kullanan oyuncular için raket ve top birbirine paralel şekilde elde hazır olur dedi. Doğru servis kutusuna alınan vücut pozisyonuyla top alın hizasından yaklaşık 2 kol boyu yükseltilir. Bakın D şıkkında olduğu gibi o zaman bununla D şıkkını eşleştirdim. Forehand dedi. Sağ el raket tek elle tutulacak şekilde baş üstünden düzgün bir açıyla kol gergin kalacak şekilde geriye çevrilir dedi. Bu esnada bacaklar birbirine paralel olacak şekilde hafif bükük durur. Top gelirken raket aşağıdan giderken hafif bükülmüş dizin tam önünden topa vurulur. Bu da arkadaşlar B şıkkındaki resimde gördüğümüz bir teknik. Voley diyor. Voley yere sektirmeden file önünde vurulan toptur. Bu arkadaşlar bizim kafamızı karıştırmak için verilmiş bir bilgi. Eledim. Backhand demiş. Backhand vuruşunda raket iki elle geriye çekilir. Bakın A şıkkında olduğu gibi A'yı da eledim. Sadece C şıkkında gösterilen bir tekniği burada arkadaşlar vermedi. Dolayısıyla bizim cevabımız C olmalı. C şıkkındaki resimde yukarıda yazılanlardan herhangi bir tanesini göstermedi bize. Bu başlık ve görselden hareketle aşağıdakilerden hangisi bu gazete haberinin içeriği olabilir? Aşağıda bir gazete haberinin başlığı ve görseli verilmiştir dedi. Proton fizikçilerin düşündüğünden daha küçük diyor. A. 2010'da bir grup fizikçi protonun yarıçapını tahmin etmek için yeni bir yöntem kullandı. Bu yöntemde müonik hidrojen olarak isimlendirilen sıra dışı bir hidrojen atomu üretildi. Bu atomlar bir proton ve bir elektrondan oluşan sıradan hidrojenden farklı olarak elektron yerine müon içerir. Müonun kütlesi elektronunkinden yaklaşık 200 kat fazladır. Bu nedenle müonun enerji seviyeleri çekirdekteki protondan elektronun enerji seviyelerine göre daha güçlü etkilenir. Müonik hidrojenle Spektroskopi yöntemi kullanılarak yapılan ölçümler, sıradan hidrojenle yapılan ölçümlere göre protonun yarıçapının milyon kez daha duyarlı ölçülebilmesine imkan veriyor. Bu yöntem kullanılarak protonun yarıçap değeri 0,842 çarpı 10 12 metre olarak belirlendi. Yani düşünüldüğünden daha küçük olduğu ifade edildi. Cevap A gibi duruyor. Bakalım diğerlerine. B'de proton atomların çekirdeğini meydana getiren iki temel tanecikten biri, çekirdeği meydana getiren diğer tanecik nötron olup elektrik yükü yoktur. Burada boyuttan falan bahsetmiyor. Dolayısıyla eledim. Geldim diğerine. Protonun şeklini ölçmek de bazı ilginç sonuçlara sebep oldu. Nükleer fizikteki teorik hesaplamalara ve protonun boyutunu ölçmek için kullanılan saçılma deneylerine dayanarak protonun aslında küresel olduğunu biliyoruz. Burada boyuttan çok şeklinden bahsediyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunu da eledim. D'ye geldim. Atom çekirdeği atomun merkezinde yer alan proton ve nötronlardan oluşan küçük ve yoğun bir bölgedir. Atom çekirdeği 1911 yılında Ernest tarafından keşfedildi. Burada da ne zaman keşfedildiğinden falan bahsetti arkadaşlar atomun, protonun kütlesinden. Dolayısıyla yukarıda verilen proton fizikçilerin düşündüğünden daha küçük haberine uygun bir metin olamaz. Sadece A şıkkı yukarıda verilen görsele uygundur. Dolayısıyla cevabımız Adana şıkkı. Biyoplastikler kullanıldıktan sonra mikroorganizmalar tarafından çevreye zarar vermeyen ürünlere dönüştürülebilen polimerlere verilen isimdir. Doğal yollarla parçalanabildikleri için biyobozunur polimerler olarak da adlandırılır. Aşağıda biyoplastik oluşturma adlı deneyin aşamaları verilmiştir. Verdi aşamaları. Aşağıdakilerden hangisi bu deney aşamalarından herhangi birine ait değildir dedi. Bakalım. Ne yapıyoruz diyor. Üzerinde hacim ölçümü için derecelendirmeler bulunan bir ölçü kabı yardımıyla 60 mililitre saf suyu ısıya dayanıklı bir kaba dolduralım. Güzel. İçine yaklaşık 5 çay kaşığı mısır nişastası ekleyelim. Bu A'ya ait olabilir. Mısır nişastası eklemiş. Nişasta su karışımını yaklaşık 3 damla sirke ve 3 damla gliserin ekleyelim. B şıkkında gliserin ekliyor. Eledim. Hazırladığımız karışıma bir damla gıda boyası damlatalım.
Renk karışımın her yerine eşit derecede dağılıncaya kadar karıştıralım. Karışımı bir ocak üzerinde karıştırarak ısıtalım. Bu da C şıkkına verildi arkadaşlar. Karışımdan kabarcıklar çıkmaya başlayınca bir süre daha karıştıralım ve yan şeffaf jel haline gelince, yarı şeffaf jel haline gelince ocağın üzerinden alalım. Karışım soğumadan alüminyum folyo üzerine kaşıkla yayalım. Kuruması için birkaç gün bekleyelim ve işte biyoplastiğimiz hazır. Şimdi arkadaşlar hepsinde ısıya dayanıklı bir kaptan bahsetti. Sadece bir kaptan bahsetti. Ama D'de bakıyorum 1, 2, 3 tane kap var. Herhangi bir yerde D şıkkındaki görselden bahsetmedi. A, B ve C'yi zaten yeri geldikçe elemiştik. Dolayısıyla bu soru için cevabımız Denizli şıkkıdır. Aşağıda rüzgar gülü yapım aşamaları gösterilmektedir dedi. Aşağıdakilerden hangisinde bu aşamalar sırasıyla doğru anlatılmıştır? A. İstediğiniz boyutta kare olan kağıt veya kartonu köşelerden ortaya kadar kesiyoruz. Tamam, doğru. 2. Toplu iğne ile kağıt veya kartonun tam ortasından geçirip kalemin silgi kısmına batırdıktan sonra son şeklini veriyoruz. Bu üçüncü aşama. Doğru sıralamamış. Eledim. B'ye baktım. 1. İstediğimiz boyutta kare olan kağıt veya kartonu köşelerden ortaya kadar kesiyoruz. Evet. Birinci şekli anlattı. 2. Dört kenardan kesmiş olduğumuz bir parçayı orta kısma getirerek yapıştırıcı ile yapıştırıyoruz. Bakın burada yapıştırdığını gösterdi. Doğru. 3. Toplu iğneyi kağıt veya kartonun tam ortasından geçirip kalemin silgi kısmına batırdıktan sonra son şeklini veriyoruz. Bakın son şeklini verdi. Bu da doğrudur. Demek ki arkadaşlar benim aradığım aslında cevabım hangisi? B şıkkı. Diğerlerine baktığınızda sıralamanın yanlış olduğunu göreceksiniz. Mesela C şıkkında 3. basamağı 1. basamağa yazmış. Eledim. D şıkkında 1. basamağı son basamağa yazmış. İkinci basamağı ilk basamağa yazmış. Sonuncu basamağı da ikinci basamağa yazmış. Yanlış. Bunu da eledim. Bu soru için cevabımız Bursa'dır arkadaşlar.